Günaydınlar, günaydınlar arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı sabahlarımız olsun. Arkadaşlar bugün kızım e, mayalı yapıyor bize.
Pişi pişi.
Pişi, pişi yapıyor bize. Ellerine sağlık, minik elleriyle.
Hı hı.
Pişi yiyeceğiz bakalım.
Kahvaltımız güzel.
Kahvaltımız güzel, evet. Böyle cos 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 cos.
Hı.
Güzel güzel kızartacak kızım inşallah. İşten çıktı geldi. Annesine yemek hazırlıyor bir tanem. Kahvaltı hazırlıyor.
Hı hı. Ne yapalım?
Sen ne yaptın kızım? Nasıl geçti?
İyi, güzeldi. Gece uyuduk biraz.
Öyle mi?
Aynen.
Vaka yok muydu?
Gece yoktu, gündüz vardı da
Covid arttı değil mi yine?
artmış. Denk geliyor bana da.
Geçen günkü adam ıı, haber geldi mi? Bundan.
Covid bilmiyorum. Covid olmuş.
Hmm.
Hı.
Çocuklara inşallah bir şey olmaz, gençlere ya. O sağlıkçılara çok yazık.
İnşallah.
İnşallah kızım, yazık. Geçmedi gitti bu hastalıkta.
İnatçı. Grip gibi geçireceğiz artık ya. Yapacak yok yani. Covid'le yaşamayı öğrendik.
Evet. Çayımızı yaptım kızım.
Eline sağlık canım. Soframızı da kurmuşuz.
Evet, soframızı da hazırladım. Güzel güzel. Güzelce hazırladım kızım. Tabaklarımızı koyalım.
Hı hı.
Bir, bir başlayınca çabuk kızarıyor değil mi?
Aynen aynen çabuk kızarıyor. Bunda sorun olmuyor.
Sen pratiğini yapıyorsun.
Aynen.
Pratik elleri.
Ben böyle çok seviyorum ya.
Aynen.
Ne yapayım, elimde şimdi on saat onu açamam.
Çok da yapmayalım. Hani kimse yok, ikimiziz ya.
Ama ekmeksiz bunu yeriz ya. Bu güzel gidiyor. <laughs> Tabii.
Sıcak sıcak değil mi? Sen bana kilo aldıracaksın kuzum.
Alıver azıcık be. Ne olacak? Heh, heh, yağım iyice kızgınlaştı.
Evet evet. Nar gibi kızarmışlar.
Ee, Büşra'nın annesi, dün Büşra'yla mı nöbetçiydin sen?
Hı hı.
Gelmişler onlar da, gördüm şeyden.
Evet.
Allah tekrarına erdirsin inşallah.
Amin. De zemzemle hurma getirmişler.
İyi, içtim zemzemini.
Hı hı. Yarış.
Evet, bir daha mı atacaksın? Hı.
Azıcık daha yapayım bırakacağım.
Evet, bir, birkaç tane daha yaparsan yeterli.
Evet.
Öyle kızım, ben de evdeydim işte.
Sıkıldın mı?
Yok ya, oturdum işte, bir dışarı çıktım. Hava soğuktu ama. Biraz biraz gezecektim, evet gidecektim biraz.
Artık soğudu buralar. Bugün çıkarız.
Baktım hava serin, soğuk. Üşüdüm. Mont da almamıştım.
Aa, havayı güneşli görüyorsun ama benim ev çok güneşli gibi duruyor ama aslında güneşli değil dışarısı.
Dedim, dedim üşürüm, üşürüm dedim. Aynen, burası çok güneş. Dışarıya çıktığın zaman baktım, ooo yok.
O yanılgıya ben de çok düşüyorum.
Aynen. Ee, bir de dur dedim, hiç gitmeyeyim, hasta olurum çünkü dedim. Fazla gitmedim.
Evet.
Çok güzel görünüyorlar. Ellerine sağlık hayatım.
Afiyet olsun inşallah tadı da güzel olur canım.
Tadı güzeldir, sen yaparsın da kötü olur mu?
Ya.
Evet. Bu kolum bu sene başıma bela oldu ya. Gerçekten çok kötü Tuğçe ya.
Olsun. En azından ameliyatlık falan değil çok şükür bak.
Ameliyat değil de hiçbir şey yapamıyorum ki, acıyor. İki cevizi kıramadım.
İşte bir ay bir düzenli dinlendirsen geçecek de sen yine takıp çıkartıyorsun.
Ama mecburum, mecburum.
Dinlendirmen lazım. Yeter mi bu kadar? Biraz daha yapayım mı?
Yeter yeter, yok. Yeter, ellerine sağlık anneciğim.
İnşallah güzel olmuştur.
Güzel oldu, güzel.
Servislerimizi de çıkartalım.
Evet. Ben çıkartayım istersen.
Yok çıkartırım. Şeylerimi yıkayayım da. Ya da ver ben çeki şey yapayım onu.
Tamam.
Sen bize hazırla.
Aynen.
Servislerimizi. Çatallar aşağıdaydı.
Çatallarımızı, bıçağımızı çıkartayım.
Hı hı.
Tek eline hiçbir şey olmuyor ki hayatım.
Ne yapacaksın?
Çok zor oluyor.
Alışacaksın.
Evet. Nasıl şöyle?
Hı. Oo, kahvaltımız güzel oldu.
Evet.
Tapır reklamı gibi. Tapırın her çeşidi var.
Aynen aynen. Çok güzel tapırların ya. Ben de alayım bari onlardan.
Ben çok seviyorum.
Hem bozulmuyor, hem bozulmuyor.
İyi kullanışlı oluyor. Aynen.
Çok güzel oluyor gerçekten.
Seviyorum ben de.
Böyle arkadaşlar, görüşürüz arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs>